Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte yepyeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün balığa geldik ama ondan önce bu videomu like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar balıktayız.
Ben gidiyorum, ben balık tutmaya, tamam mı?
Şimdi sizlere bu balık balıkların yerini göstereceğim. Nerede tuttuğumuz burası gerçekten güzel. Akşam babam burada on iki kilo bir tane balık tuttu ama saldık çünkü de çok büyüktü. Yani pişiremeyecektik, o yüzden onu bırak saldık. Şu anda biz arabanın içindeyiz. Ee, videoyu başlattım.
Balık değil.
<coughs> Burasını arkadaşlar bilenler varsa da yorum aşağıya yazsın. Şimdi iniyorum. Sizlere göstereceğim. İniyorum arkadaşlar. Böyle çanlar var. Ah, ah. Şimdi arkadaşlar ormanlık bir yere gireceğiz. Moruk, sıkıntılı moruk. Giriyorum. Ah. Ve ormana geldik. Arkadaşlar ormandayım şu anda. Kim lan orada? Kim var orada? Onu satayım. Kim lan o? Kim oğlum? Kimsin? Arkadaşlar bak. Abi gel gel, orada birisi var. Gel. Gel orada bak.
Hadi gel amcamın yanına. Hadi gel amcamın yanına.
Kimsin?
Geliyor musun?
Çıkart kendini lan.
Hadi gel amcamın yanına.
Hadi gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz burası tehlikeli. Şimdi babamın yanına gidiyoruz.
Babamı gösterdin mi?
Evet bakın orada.
Şimdi durdu biraz ısınma. Hadi oraya gidene kadar video çekelim.
Şimdi arkadaşlar babamın yanına gideceğiz.
Kaçma kaçma.
<sighs>
Ellerim gidiyor.
Beni bir çeksene. Gel hadi. Arkadaşlar şimdi babamın yanına gidiyoruz. Ee, babam orada. Burada ileride. Yalnız şu manzarayı bir çek.
Dur bir dakika, çok bulanık göz çekiyor.
Arkadaşlar şimdi babamın yanına gideceğim dediğim gibi.
Ya bir bak.
Geleyim mi?
Evet.
Tamam. Beni bir çek. Arkadaş.
Dedem de şurada bir yerde. Nerede?
Bak.
Ha gitmiş.
O oraya gitmiş. Kesin orada.
Tut bir, tut bir. Hadi gel şu biraz.
Gel bakalım.
Gel.
Bu arada arkadaşlar yarın Merve'ler bize geliyor.
Kim o Merve ya?
Yarın arkadaşlar video geleceğini bilmiyorum. Gelecek mi gelmeyecek mi?
Yarın yine balığa gideceğiz.
Yarın yine balığa geleceğiz.
Bu sefer küçük kardeşimle geleceğiz. Onlar şimdi çekildi.
Evet.
Onlar Almanya'dalar.
Yarın
Onlar yarın çek. Hayır ya. Onlar akşama çekilecek.
yarın çekiliyorlar. Bur yar, yarın çekiliyorlar, gecesi buradalar.
Akşama.
Öğlen de buradalar yani, öyle söyleyeyim ben.
Öğlen öğlen.
Arkadaşlar yarın sadece balık videosu gelecek. Sadece balıkları çekeceğim. Nasıl tuttuğumuzu, nasıl çektiğimizi, nasıl aldığımızı balıkları.
Bir de um, arkadaşlar bana e, ara bırakıp sıfır yazın ve bana abone atın.
Neyle?
Lütfen bak lütfen.
Arkadaşlar altmış aboneye çok az kaldı. Abim
Bana bana. Bana altmış abone çok az kaldı.
bana da arkadaşlar çok az kaldı. Çünkü de elli iki abone. altmış abone abimle ikimize de çok az kaldı. altmış abone olursaydık arkadaşlar çok seviniyorum. Çok sevinirim. Çünkü de o zamansa yüz aboneye daha e, kırk like lazım. kırk like'ımız o zaman yaptık mı yüz aboneye yetişiyoruz. Babam burada arkadaşlar.
Kim oğlum?
Bakın arkadaşlar orada. Bakayım mı? Bilmiyorum tam gösterdim mi çünkü de dışarıda çok güneş var. Birazcık koşalım, bir tane spor yapalım.
Dur bir ya. Çok sinek var.
<sighs> Geldik arkadaşlar babamın yanına. Bu deliler burada kafayı dinliyor. Geldik babamın yanına.
Çok sinek var oğlum ya. Ben gidemeye çok sıcak.
Babam orada arkadaşlar balık tutuyor.
Tabii çok yorulacağım.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü de arkadaşlar gerçekten çok sıcak, bu sıcağın altında ben ben video çekmeye zararlı yani bu sıcakta video çekmem zararlı.
Ver biraz ya. Evet bırak.
Şimdi arkadaşlar çok sıcak.
Çok sıcak ya.
O yüzden yarın arkadaşlar videomuzda karşınızdayım. Bay bay.
Arkadaşlar.